Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda TikTok'ta kazandığımız paraları nasıl jetona çevirebiliriz onu göreceğiz. Bize atılan hediyeler, jetonlar paraya dönüştüğü için eğer biz para değil de jeton olarak kalsın istiyorsak yaptığım adımları siz de izleyerek TikTok'ta paranızı jetona çevirebilirsiniz. Videoda anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buyurun videomuza geçelim. Öncelikle TikTok'un güncel olması gerekiyor. Güncel değilse Google Play'e gidip TikTok'u güncelliyoruz. Onu da hemen şu şekilde göstereyim size. Google Play'e giriyoruz ve arama yerine TikTok yazıyoruz. TikTok'u aratıyoruz ve üstte güncelle yazıyor. Güncelle demek yani TikTok'un güncel olmadığını gösteriyor. Güncelliyoruz. Benimki de güncel değilmiş. Ben de güncelliyorum. Güncellendikten sonra aç diyorum. Giriyoruz. Profil kısmına gelip sağ üstteki üç noktaya basıp ayarlar ve gizlilik diyoruz. Buradan da bakiye kısmına tıklıyoruz. Burada canlı hediyeler kısmına geliyoruz. Buradan da üstte bulunan jetona çevir kısmına tıklıyoruz. Burada üstte bulunan paramız kadar, istediğimiz kadar jetona çevirebiliriz. Benim mesela yetmiş iki dolarım var şu an. yetmiş iki dolara da sağ üstte gördüğünüz gibi beş bin yedi yüz altmış iki jeton olarak çevirebilirim. Burada hazır seçenekler de var. yüz jeton da çevirebilirim, beş yüz jeton da çevirebilirim. Altta da kaç dolar ettiği söylüyor. Ben size göstermek için bir jeton olarak çeviriyorum. Tamam diyorum. Buradan da dönüştürme işlemi tamamlanmış, tamamlansın mı diyor. Buna da tamamlayın diyoruz. Para bozdurma tamamlandı dedi. Hemen bakalım çevirmiş mi jetona paramızı. Geri geliyorum. Yine bakiye giriyorum güncellensin diye. Gördüğünüz gibi bin sekiz yüz otuz üç jetonum varken bin sekiz yüz otuz dört jetonum oldu. Bir jeton olarak çevirmiştim ben. Bu şekilde siz de istediğiniz miktarda paranızı jetona çevirebilirsiniz. Konuyla ilgili anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi, bir sıkıntı yaşarsanız onu da yorumlarda belirtmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.